Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni lenslerimi deneyeceğim. Daha önce bir lens videosu çekmiştim. Şimdi yeni lenslerim geldi. Yine Labella markalı Real Shadow, Milano Emerald ve Pixie Green. 3 lensim var. İlk olarak Real'ı deneyeceğim. Real Shadow. Gözlerim kızardı. Uzun zamandır lens takmamıştım. Yalnız bunu iyi takamadım sanırım. Tekrar çıkartıp takayım. Bence gayet. Ay, çok tatlı bir renk. Çok doğal bir renk. Hiç yapay değil yani. Aa, kendi lensli halimi özlemişim yalnız. Bence çok güzel. Neydi bu lensimiz? Real Shadow. Lenste doğallık arayanlar için bence ideal bir renk. Şimdi diğer lensimi takacağım. Şöyle yakından göstereyim size çıkartmadan önce. Şimdiki lensim Pixie Green. İddialı bir renge benziyor. Merak ettim. Daha önce böyle bir lens kullanmamıştım. Aa, o kadar belirgin bir renk değilmiş ya. Yani yapaydır diye düşünmüştüm ben. Ama yoğun bir yeşil değil, çok doğal bir yeşil bu da. O çok tatlı ya, çok güzel. Lensli hallerimi özlemişim gerçekten.
Böyle yakından göstereyim.
Çok tatlı ya. Ben bu lensi de çok beğendim. Diğerinin mavisi yoğun. Bu zaten yeşil ela gibi. Abartı yoğun, yani doğal olmayan bir renk değil. Bunu da gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Ve yok gibi yani, çok rahat.
Şimdi gelelim.
Milano Emerald. Bu lensimizi takalım. Ben bugün lens takma konusunda çok yavaşım. Bu daha yoğun. En yoğunu bu yani. En canlısı. Wow. Falan yani. Ya hepsi çok güzel ya. Ben daha iddialı bir şey arıyorum diyorsanız bu. Daha doğal diyorsanız ikinci taktığım. Daha mavisi yoğun diyorsanızsa ilk taktığım bence.
Çok güzel bu da.
Çok beğendim. Evet arkadaşlar.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen... <laughs>
Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere.